Dostlar selamlar herkese. Fecaat bir gün. E, can sıkıcı bir gün. E, artık ahlaksızlığın zirveye vardığı bir günü geride bıraktık. Bugün bu kanalı açtığımdan beri ilk kez bir seans sonrasında hisse analizi yapmayacağım. Herhangi bir grafik bakmayacağım. E, grafik analizi bekleyenlerden özür dileyip bu videoluk e, affınızı istiyorum. E, kusura bakmayın. E, çünkü bugün benim de moralim bozuldu yani gerçekten. Yani benim az çok tanıyorsunuz, kolay kolay piyasa moralimi bozmaz. Ee, yani çünkü çok zor piyasalar gördüğümü düşünürüm. Ee, ama bugün ciddi manada benim de moralim bozuldu ve keyfim kaçtı yani. Ee, bu yaşananlardan sonra. Yani Astor'dan bahsediyorum tabii ki, anlıyorsunuz. Ee, o yüzden bugün ne grafik bakasım var, ne bir şey yapasım var, hiçbir şey yapasım yok gerçekten. Ee, borsayla alakalı. O yüzden e, grafik bakmayacağım. Bunun için e, tekrar bir anlayışınızı rica edeyim. Normalde ben motivasyon konuşmaları yapardım burada. Abi düşmek yok falan. Düştüğümüz falan yok da e, canımız sıkılıyor artık. Yani bu kadar göz göre gel, çok açık arkadaşlar ya. Yapılanlar çok açık. Ve bu kadar açık olmasına rağmen kimse çıkıp bir şey demiyor ya. Hiç kimse e, çıkıp ya ne oluyor burada demiyor. Bu kadar mı sahipsiz ya, bu kadar mı değersiz? Gerçekten anlam anlam veremiyorum, anlamlandıramıyorum yani ya. Ee, biz bu kadar mı ele ayağa düştük? Gerçekten çok ilginç. Yani e, Astor'da yaşananlara geleceğim. Biraz genel konuşayım. Zaten on dakikalık bir video olacak. Ee, ondan sonra kapatacağım. Ama e, hani ben gri liste muhabbeti var. Bu hafta yükseliş bekleniyordu. Çok ciddi ters tepti o konuda. Ben de yanıldım. Ben de daha iyi bir hafta bekliyordum açıkçası. Ee, gri listeden çıkacağımızı da düşünüyorum bu arada. Bence işin içinde başka bir şey var. Ee, başka bir şey fiyatlanıyor. Faiz kararının da yani olacaklar belli, sabit kalacak. Çok oradan ekstra bir şey mi gelecek acaba yarın? Ee, ama çok zannetmiyorum yani açıkçası anlamlandıramadığım bir olay. Zaten bugün ne olduysa, ya zaten piyasa kötüydü ama piyasanın kopuşu, aşağı yönlü kopuşu Astor'dan sonra oldu. Yani çünkü piyasaya olan güveni o kadar alt üst eden işler ki bunlar. Enerji şirketleri zaten Astor'dan sonra yerle yeksan oldular. Onlarla beraber piyasanın geneline yayılan bir satış baskısı ve endeks eksi bir buçukluk, eksi ikilik bir kapanış yaptı. Abi şimdi ne oldu bugün? Ben anlatayım. Astor sabah e, fıstık gibi e, haberlerle, iş anlaşmalarıyla, kaplarla güne başladı. Gap'li bir açılış yaptı. Zaten dört beş gündür iyiydi. E, teknik olarak da biraz toparlamıştı. E, bugün de güzel açılış yaptı. Yola iyi devam ediyordu. E, Fakat her ne hikmetse öğlen gelen bir hisse e, satışıyla, bir patron satışıyla beraber artı dörtleri gören hisse eksi sekiz kapattı. yüzde on ikilik bir oynaklıkla bir BIST otuz hissesi likit bir tahtadan bahsediyoruz burada. Nedenle artık eli ayağa düştüğümüzü görün diye söylüyorum bunu. yüzde on ikilik bir oynaklık, son zamanların neredeyse bütün yükselişini geri alan bir hareket. Yukarıda bıraktığı iğneyle beraber tekniği de perperişan hale getirmiş bir hareket. Grafiğini de açayım bakın. Yani o kadar berbat bir hareket ki bugünkü kırmızı mum. Ee, her şey iptal oldu. Düşen trend kırılımı iptal oldu. Kırılan hareketli ortalamalar iptal oldu. Ee, düşüş yönlü bir atnal oluşturdu. Bir anda negatife doğru dönen bir teknik de ortaya çıktı. Ya bak, iyi bir bilanço var. Tamam mı? Ee, birazdan şu Astor'la ilgili atılan iftira muhabbetlerine de geleceğim. Ona da çok sinirlendim bugün gerçekten. Zaten piyasa kötü. Bir de boş boş konuşan bir toplulukla uğraşıyoruz. Ee, gerçekten can sıkıcı olabiliyor bazen. Yani bugün bir tık harbiden modum düşük. Bu belki videoya da yansıyor, yansıyacaktır diye de tahmin ediyorum. Ee, şimdiden kusura bakmayın diyeyim. Yani şöyle, benim pi- piyasalar yüzünden modu, yani modumun düşüklüğü akşama biter muhtemelen. Amerikan piyasalarında trade'e geçeriz. Milli maçlar, o bu, yarına bomba gibi uyanırız. Ee, ya motivasyon ve disiplin konusunda e, belki teknikten daha iyi olduğum bir konu bu motivasyon ve disiplin konusu. Ee, ama dediğim gibi ilk defa bir videoya morali bozuk, net bir şekilde morali bozuk bir şekilde girdim yani. Ee, hatta bir konuşma falan da düşünmedim. Arada ığlayıp saçmalıyorumdur da muhtemelen. Çünkü dediğim gibi abi modumuzu düşürüyorlar. Çok açık. Bu kadar açık yapılması çok can sıkıcı abi artık. Göstere göstere yapıyorlar. Biz niye işlem yapıyoruz ki o zaman burada? Ne işimiz var yani? Sen şimdi sabah iş anlaşması dedin, kap dedin. Çok güzel. E, fiyatı yukarı açtın. E sen bu yükselişi, bakın şu yükseliş sırasında, tamam mı? Yemin ediyorum, bakın yemin ediyorum kıllandım biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz? Şu yükseliş esnasında böyle e, yüksek takipçili bazı hesaplar Astor demeye başlıyor. Astor şöyle, Astor böyle. Ya diyorum, şimdi teknikten anlamayan tipler zaten. Yüksek takipçi işte insanlara böyle e, uçacağız, kaçacağız vaatleriyle birçok yüksek takipçi elde etmişler. Ne teknik bilirler, ne temel bilirler. Bizim insanımız da bayılıyor bunlara prim vermeye zaten. Kahraman arıyor bizim insanımız da kendine. Piyasada hiç yanılmayan bir kahraman arayışımız var. Ee, bunları böyle yüz binlerce takipçi yapıyorlar. Helal olsun, onlara da diyecek bir şeyim yok. Ee, yani böyle beş altı tane hesap Astor şöyle, Astor böyle, Astor ya dedim. Allah Allah, ne alaka? Yani Astor şöyle ama teknik de düzgün olduğu için şimdi e, açıkçası böyle bir senaryoda düşünmedim. Ama orada bir ince bir huylandım yani gerçekten.
Ee, böyle bir senaryo aklımda var mıydı? Aklımın ucunda yoktu tabii. Her neyse bugün kap güzel gidiyoruz. Hani yüz on birlerde biraz oyalanırız sonra devam ederiz diye düşünüyorum. E, ki enerjilerde benim en güvendiğim son dönemde yani Smart Güneş, Astor, Yahoo Teknoloji diyorum. Bildiğiniz gibi. Ee, sonra gelen hisse satışıyla tepeden gelen e, bu ciddi satış. Abi siz televizyonlara çıkıp bizim nakit ihtiyacımız yok dediniz ya. Nakit ihtiyacımız yok dediniz. Bunu dedikten sonra kaç kere hisse satacaksınız daha ya? Ya bu kadar mı basit ya? Bu yani yatırımcıya değer verme olayı bu kadar mı gerçekten? Ee, değersiz sizler için? Hiç mi önemi yok? Yani hepiniz aynı şeyi yapıyorsunuz. Kontrolmatik, Europower, Gesan, Astor ne istiyorsunuz ben anlamıyorum ki yani. Derdiniz ne gerçekten? Derdinizi çözebilmiş değilim. Ee, S P K'nın ne iş yaptığını çözebilmiş değilim. Baba ne zaman çıkıp bir şey diyeceksiniz ya? Abi battı millet, battı ya. Vallahi battı millet. Ne zaman çıkıp bir şey diyeceksiniz? Ne zaman çıkıp açıklama yapacaksınız? Ne zaman çıkıp ceza keseceksiniz? Yani e, hiçbir şey yapılmıyor. Hiçbir şey yapılmadıkça meydan iyice boş oluyor. Ve biz e, bir hafta neye kızsak ertesi hafta bunun daha beter oluyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Yani biz neye söylensek sonraki günlerde daha beteriyle karşılaşıyoruz. Sonraki günlerde daha beteri ve bitmiyor. Yani bitecek diyoruz, geçecek diyoruz. Yani bitmiyor gerçekten ve bitmeyecek mi acaba diye düşünmeye başladım biliyor musunuz yani. Bunlar güzel bir meydan buldular, güzel bir bizi söğüşlüyorlar zaten. Ee, biz de hani yolunacak koyunuz burada hepimiz. Yolunu buldular herhalde diyorum. Bu bitmez herhalde diyorum. Bu, bugün böyle, bugün birazcık zaten dediğim gibi e, negatif düşünceler yoğunlukta olduğu için e, bunu da düşünüyorum. Yani ilginç. Aynı şeyleri söyleyip durmayayım. Bugün yaşananlar mide bulandırıcı oldu. Kısaca arkadaşlar. Canımız sıkıldı. Ee, yarın biz yine aynı motivasyonla yolumuza devam ederiz. Ama şu anki düşüncemde e, açıkçası Amerikan borsaları, kripto ve e, borsada yatırımım vardı şu an için. Bunu Twitter'da paylaşmıştım sizlerle bildiğiniz gibi. E, Avrupa borsalarında da ufak bir e, oran açacağım diyordum. Henüz onu açmadım. E, ama BIST'ten Amerikan borsalarına bir yüzde onluk dilim daha kaydırmayı planlıyorum şu an için. E, çünkü ya buradaki hareketler, ya ben teknikçiyim arkadaş, tamam mı? Ben grafikte para kazanan, benim bir tek işim bu yani. Ben herhangi bir yerde çalışmıyorum. Ben iki sene önce istifa ettim, grafikte para kazanmaya başladım. Kriptodan kazandım, Forex'ten kazandım, borsadan kazandım, Amerikan borsalarından kazandım. Benim şeyim bu, işim bu yani. Ee, ama bizim işimizi burada mahvettiler abi artık yani. İşmiş, teknik, meknik hiçbir şey kalmadı. Ee, ya, ya- yazık ettiler yani.
Hani bu borsaya hisselerin ucuz olduğunu düşündüğüm için birçoğunun ve gerçekten bir yükseliş hak ettiklerini düşündüğüm için hala borsada kalıyorum. Buna bir inancım olmasa yüzde on, yüzde yirmi tutar. Çoğunluğumu A B D borsalarına aktarırım. Ee, ama şu an yüzde yetmiş borsa, yüzde yirmi A B D borsaları, yüzde on kripto, e, şeklindeydi oranlamam. E, bunu yüzde elli veya altmışa düşüreceğim borsayı. E, muhtemelen de yüzde elliye düşüreceğim. Bunun, e, yüzde otuzunu A B D borsalarına, yüzde yirmisini kriptoya ya da yüzde elli, otuz beş, on beş şeklinde yeni bir bölümlemeye gideceğim. Bunu netleştirince bu bir anda olacak bir şey değil. Bir, e, gerekli, bu kafayla olacak bir şey değil. Şu an negatif bir kafadayım. Kafamı toplayıp sakin bir kafayla bu çözümlemeyi yapmam lazım. E, o zaman sizlerle bildireceğim ama bunu yapacağım. Yani oranı düşüreceğim eminim. Çünkü ben, e, mez olmak istemiyorum kardeşim yani. Artık sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Gerçekten bıktım yani. Ee, ne kırılım çalışıyor, ne formasyon çalışıyor, ne temel çalışıyor, ne bilanço çalışıyor. Hiçbir şey çalışmıyor burada. Burada birkaç insanın keyfe keder davranışları çalışıyor. Başka hiçbir şey çalışmıyor. Bana da gelip kimse masal anlatmasın abi. Yok biz buradan düşüşün geleceğini öngörüyorduk. Yok şurada F K yüksekti. Yok burada defter değeri şuydu. Yok zaten bura. Hadi kardeşim başkasını anlatın. Ben yemem bunları. Gidip yedireceğiniz birine istediğiniz kadar anlatabilirsiniz. Ee, ben bunları yemem. Burada düpedüz manipülasyon yapılıyor. Bunu bildim diyorsanız siz de bunu ortaksınızdır yani. Bunu bilemezsin çünkü. Anladın mı? Bilemezsin bunu. Bu bu kadar açık. Ee, bir diğer konu neymiş de ben millete Astor alın demişim. Bakın hem videolarda hem Twitter'da anlattıklarımın hiçbir zaman tavsiye olmadığını söylüyorum. Tamam mı? Bunu söylememe gerek de yok abi. Aklı olan adam kendi kafasıyla işlem alır. Kimse kusura bakmasın. Aklı olan adam bir yerde bir şey görüp de atlamaz hemen. Bu ben de olabilirim. Ee, ne bileyim herhangi bir adam da olabilir. Ya senin aklın varsa e, ben burada bir şey dedim diyor koşarak gidip ona bir kendin de bakarsın, anladın mı? Bir kendin de kendi süzgecinden de geçirirsin. Kendi süzgecinden geçiremiyorsan da borsada olmaman gerekiyor. Kusura bakma. Gidip biz ne diyorsak her grafiğe bakıp aldım alınca da düştü senin yüzünden düştü deyip e, muhabbet yapamazsın bana. Yani bugün bir tartışma oldu Twitter'da. Ben sonra e, tweetleri sildim. Çünkü gerçekten ya bu muhabbet ben çok az çok tanıyorsunuz. Ya bu tartışmalarla e, ne bileyim zaman geçirmeyi seven birisi. Bunlarla vaktim yok abi benim yani. Yok sen hisse pazarladın, yok sen şöyle, yok sen böyle. Engelleyip geçeceğim bu saatten sonra. Çok net bir şekilde söylüyorum. E, Twitter'da da YouTube'da da. E, çünkü sinir bozucu oluyor. Gerçekten çok sinir bozucu. Neymiş? Ben Astor al demişim. Astor düşmüş. Bunu da şuna dayandırıyorlar. Neymiş? Ee, ben şöyle bir tweet atmıştım.
doksan T L'ye Astor ucuz diyorum. Adam yirmi T L'den arz oldu diyor. Bu kafayla borsaya olmaz gibi bir şey konu. Zaten tweet'i biliyorsun. Burada da söyledim onları. Burada da anlattım bu konuyu. Şimdi burada konu Astor değil. Astor'un doksan T L'de ucuz olduğunu düşünüyorum. Hala düşünüyorum. Bugünkü yaşananın Astor'un ucuzluğuyla pahalıyla bir alakası var mı ya? Yani bunu buraya nasıl indirgeyebiliyorsunuz? Ya bugün şunu diyen adam hiçbir şeyden anlamıyordur bak. Astor zaten pahalıydı abi. Bunun olması normal. Bak bu var ya bu şey. Abi gelin beni yolun. Gelin beni yolun demek bu. Bunu altı aydır yapıyorlar. Bak altı yedi aydır. Ben burada yedi bin iki yüzden beri, endeksten beri diyorum ki ya, e, işte burada manipülasyon dönüyor diyorum. Usulsüzlük çok bu piyasada diyorum. Bakın ben dediğim günden beri üzerine koya koya arttırıyorlar. Ne seviyelere geldik, nerelere geldik. O zaman biz söylerken laf yapanlar da şimdi, e, S P K göreve, S P K göreve demeye başladılar. Bizim ne işimiz var? Ben Sahol'den çarpı iki yapmışım. Turkcell'den çarpı iki yapmışım. Akbank'tan, Yapı Kredi'den çarpı iki yapmışım. Ben her gün bunları anlatıp burada kardeşim siz kazanamıyorsanız sizin probleminiz deyip gitmem gerekiyor ki değere bineyim anasını satayım. elli bin takipçimiz olsun, altmış bin takipçimiz olsun. Ama yok, sen sana göre olumsuz olan, sana göre yolunda olmayan şeyleri söyleyince suçlu oluyorsun. Sonra da böyle saçma sapan bir, e, manipülatif hareket olunca gelip sana konuşma cüretinde bulunabiliyorlar işte. Ben hayatımda bu kadar saçma, bu kadar olayları anlamlandırma yetisine sahip olmayan bir insan topluluğu görmedim ya. İşte biz böyle olduğumuz için zaten başımıza bunlar geliyor yani. Siz hala, e, beni suçlu bulun. E, ne bileyim bu konuyu eleştirenleri suçlu bulun. Ne bileyim işte, ee, ne bileyim işte insanları suçlu bulun. Kendinizi suçlu bulun. Anladın mı? Sen burada Astor'a yaptım, yatırım yaptım diye kendini suçlu bulamazsın abi. Ya da Yeotek'e ya da Smart Güneş'e ya da ne bileyim ee, sallıyorum yani birçok hisse, bir tek enerjiler de değil abi. Ne enerjisi? Bir tek enerji mi sizce şu an piyasada sorun? Bir tek e, BIST yüz mü? Yan tahtalar mı? BIST otuzda bile neler oluyor ya? Astor BIST otuzda değil mi? Kontrol BIST otuzda değil mi? Ne bileyim gübrede neler yaşandığını sizi gördünüz ya. Beraber şey, Yapı Kredi'de tek mumla nasıl manipüle ya Yapı Kredi ya. Yapı Kredi'de neler yaptıklarını gördük ya. Ama yok kardeşim, anlatamıyorsun bu topluluğa. Vallahi aradan çıkıyor birkaç tane, anlatamıyorsun. Adam diyor ki ya zaten bunun F K'sı yüksekti. Zaten bunun defter değerinde şöyle bir durum vardı. Yok zaten siz zaten temele hiç bakmıyorsunuz. Bunun olacağı zaten belliydi. Ya bir de bilmiş bilmiş konuş. Bir de bilmiş bilmiş konuşuyorlar. Ya vallahi arkadaşlar benim burada söylediklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Tamam mı? Kazanıyorsanız da siz kazanıyorsanız kazanıyorsunuz. Kaybediyorsanız da siz kaybediyorsanız. Sizin portföyünüz benim zerre umurumda değil. Bak gerçekten söylüyorum. Kazanın çok isterim. Hepiniz kazanın. Niye isterim? Ben birçoğunuzu burada çok seviyorum yani. Bizim ne kadar samimi bir ilişkimiz olduğunu gerçek takipçiler bilir.
Ee, çok isterim ben hepiniz kazanın. Zaten e, burada bu samimi ortam oluşmasının nedeni bu. Ama sizin portföyleriniz benim umurumda değil. Ben bunu düşünemem. Umurumda desem yalan söylerim abi. Sizin portföyünüzü siz düşüneceksiniz. Siz buradaki grafiklere, anlatımlara, bakış açısına, stratejiye bakıp e, bir çıkarım yapıp ona göre hareket edeceksiniz. Bu durumun doğrusu bu. Olması gereken bu. Ama insanlar istiyor ki beyler toplanın, sizinle trade yapacağız şimdi. Ee, ben size çıkarttığınız zararları toplattıracağım. Merak etmeyin, bugün Astor'dan çıkın, ben size bir hisse söyleyeceğim şimdi. Onunla bütün zararlarınızı çıkaracaksınız. Ben buradayken size bir şey olmaz. Ben yönü biliyorum. Ben olacakları biliyorum. Zaten ben bu düşüşü öngörmüştüm. Zaten Astor'da bunun olmasını bekliyordum falan dememi bekleyen bir kesim var. Ben o değilim abi. Bakın beni bu yüzden takip etmeyin. Ne siz sinirlenin ne ben sinirleneyim. Ne de buraya gerçekten e, realist, mantıklı yorumları di- dinlemeye gelen insanlar benim bu konuşmalarımı dinlemek zorunda kalsın ya. Ne gerek var? Hiç gerek yok yani. Takip etmeyin. Ki tak tak engelleyeceğim bundan sonra. Hiç bak, hiç insan engelleyen birisi değilim. Ee, toplasam beş kişiyi engellememişimdir şu ana kadar ki bu beşi de kesin hakaret etmiştir. Yani diğer türlü hayatta adam engellemem. Eleştiriye her zaman açığım yani. Birileri eleştirebilmeli ki biz de gelişelim, ilerleyebilelim. Ama iftiraya hayır abi, iftira atamazsınız, kusura bakmayın. Yok neymiş bak, birisi şey yazmış. Ee, Astor'u e, alın dediğim bir tweet atmışım. Sonra bunu silmişim. Bak. Ya yemin ediyorum yatacak yeriniz yok ya. Çok ayıp abi. Ben birisi hakkında e, ne bileyim böyle halka açık bir yerde ya bu kadar kolay yalan söyle, bana mı garip geliyor bilmiyorum yani. Nasıl bu kadar kolay yalan söyleyebiliyorsunuz? Nasıl bu kadar kolay iftira atabiliyorsunuz? E, yazık abi, gerçekten yazık ya. Vallahi çok yazık. Neyse abi, diyecek çok da bir şeyim yok. Biraz agresifim bugün, kusura bakmayın. Ee, hem bu Astor muhabbetleri hem de bu iftira muhabbetleri canımı sıkmıyor değil. Sıkmıyor desem yalan söylemiş olurum. Bugün sık, sıktı yani gerçekten. Ee, dediğim gibi bu yaşananlar hissenin ucuzluğuyla, pahalılığıyla, pahalılığıyla, onunla bununla alakalı olan olaylar değil. Bu yaşananlar suç, suç, bunu anlayın önce. Bu yaşananlar olmaması gereken şeyler. Siz önce olmaması gereken şeylere tepki göstermeyi öğrenin. Ondan sonra ya şurada yanlış yapmışız, ya şurada bunu yapmışız. Ya bak biz geçen sene burada grafiklerle müthiş işler yaptık, tamam mı? Orada gelip bana insanlar diyordu ki hocam ya bu çizgiyi buradan çekmesen de alttan çeksen daha mı doğru olur? İşte eleştiri mant bu yani. Adam gel bunu eleştirme. Ben de diyorum ki ya doğru, o daha iyi bir bakış açısı. Ya biz, benim istediğim bu sohbet muhabbet bu abi. Ben order blok, likidite, ne bileyim F T R, düşen trendler. Ben price action konuşmak istiyorum. Ben trend konuşmak istiyorum. Baba biz manipülasyon konuşuyoruz, patron satışı konuşuyoruz, spekülasyon konuşuyoruz, mal boşaltma konuşuyoruz. Yani bıktım usandım, ben teknikçiyim abi. Ben alavere falan filan bu işlerle uğraşmak istemiyorum ya.
Vallahi istemiyorum yani. Sırf bu yüzden zaten BIST'ten ağırlığımı A B D borsalarına, çoğunlukla birazcık da kriptoya aktarmayı düşünüyorum. Ya da o e, düşündüğüm Avrupa borsalarına buradan ayıracağım bir ekstra yüzde onla giriş yapmayı planlıyorum. E, yüzde elli de borsada kalmaya devam edeceğim tabii ki. Yani ta-, tamamen çıkmak doğru olmaz. Ee, en azından ben öyle düşünüyorum şu an. Çünkü bu devran elbette dönecek abi. Dönecek bu devran. Ee, biliyoruz. Ama olan size olacak, bana olacak. Ee, ben biliyorum ha, bana günde yüz tane mesaj geliyor, tamam mı? Adamlar ne zorluklarla bu borsanın içerisinde yer alıyorlar. Ee, görüyorum yani insanların durumunu yazıyorum. Ben boşuna mı Twitter'da yazıyorum? İşte arkadaşlar bakın, inanmayın şu insanlara, işte herkesin peşinden koşmayın, hayal satanların peşinden koşmayın diye. Sizce ben durduk yere mi yazıyorum bunları? Ne mesajlar geliyor? Bana mesaj atan elli kişi varsa atmayan beş bin kişi vardır muhtemelen. Bakın burada da söylüyorum. Hayal satanların peşinden gitmeyin. Borsada yönü kimse bilemez abi. Bu finansal piyasaların ruhuna aykırı. Kimse bilemez. Tahmin ederler. Ki price action'da tahmin de edilmiyor. Fiyatı yorumluyoruz biz. Yani gidişatı yorumluyoruz sadece. Olması gereken bu çünkü. Ama bizde bunlar prim yapmıyor abi. Biz de insanlara üstten bakacaksın. Tamam mı? Ee, seni bir eleştirdi mi tak diye engelleyeceksin. Herkese aşağılayacaksın. Ee, işte ben zaten yüz üç T L'de söyledim. yüz üç buçuk olduğunda satsaydın diyeceksin. Yani ee, hisse pazarlamıyorum diyorsunuz. Sonra bunu yapsaydın satsaydın diyorsunuz. Ben mesela şey dedim mi abi? Hiç böyle bir cümle çıktı mı? Ben Astor doksan T L'den alınmaz dedim. Bu Astor yüz elli T L gördü. yüzde yirmi kar yaptı. Satsaydınız diye bir şey söyledim mi ben size hiç? Çünkü benim umurumda değil. İstersen, e, doksan T L'den tüm portföyünü Astor'a gir. İstersen yüz yirmi T L'den tüm portföyünü Astor'a gir. İçeride kal. Beni ilgilendirmez abi. Ben bunun hesabını, kitabını güdemem. Ben insanların portföyünü düşünemem. O yüzden yatırım tavsiyesi değil abi bizim söylediklerimizi. Grafik inceliyoruz. Bu kadar basit grafik yorumluyoruz ya. Biraz eğitimsel olarak bakın. Biraz kendinizi geliştirmeye bakın. Kendi başarısızlıklarınızı nefret tohumları ekerek insanların üzerine atmaktan vazgeçin yani. Kendiniz bir şeyler yapmaya çalışın. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Haddimi aştıysam da özür dilerim ama gergin bir gün. Sinir, sinir bozucu bir gün. Ee, yarın umarım daha güzel bir gün olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.